Selam buralar. Bugün sizinle birlikte bu oyunun adını unuttum ya. Bir dakika. Bir dakika, özür dilerim. Ha, Wall Smash Simulator oynayacağız. Bu oyunda şimdi ben biraz baktım iki dakika hemen. Bu oyunda duvarı yumruklayarak karşılara gitmeye çalışıyoruz. Şimdi şu ödül alınmış mı bilmiyorum. Bu da yerde kazanarak pet açma falan var. Golden Match var. Ee, burada Twitter var. Twitter kodları ki ben hiç bakmadım. Ee, burada Click Punch diyor falan filan. Aa, bunlar bize yıldız kazandırıyor. Tamam, bir on yapayım. Bir de hemen başlayalım. Aa, tam on oynamaya başladı. Sanırım oradan gücümüzü geliştirip arkadaşlar şey yapacağız. Bu arada Minecraft tarzı. Ha, bu arada Minecraft'ın devamını gelmesini istiyor musunuz? Bunu da yorumlara yazın. Ben artık bir yorumlara bakacağım. Ona göre şey yaparız. Şunu da kıralım. Buraya sıfırlanıyor mu bilmiyorum. Bu arada biraz burnum falan akıyor. Özür dilerim onun için. Bu da bir bir veriyor. Hepsi bir bir veriyor. Yani hmm, iyi. Çalışalım. Kaç yapayım? Ben bunu bir yüz yapayım. Hatta iki yüz yapayım, ben öyle mi geleyim ya? Burayı bir... Hatta sizinle beraber ben bir yüz yapalım. Ona göre ben burayı kesip böyle çoğaltırım falan, sonra devam ederiz. Bu şu nasıl alınıyor? Orada bir bakacağım. Ha, join group diyor. Anladım. Anladım. Gruba katıl. Ee, farklı bir oyun gelsin istedim. Doors da çekeceğim. Doors bayağı beğenilmişti. Şimdi bir deneyelim. Bu arada oyunun grubuna katılmıyor. Gruba katılıyor değil mi? Evet. Bam bam bam. Oo, bayağı güçlendik. Tam patır patır kırıyoruz. Gördüğünüz gibi de. Oo, binlik geldi. Yuh. Bu kadar kaldı. Ha, bu son. Tamam. Evet, bu son değil. Ya. Bu son. Şimdi beş. Ya. Kırdıkça daha yenisi geliyor. Hadi az kaldı. Hadi.
Bitti. Bitti. Bir winimiz oldu. Şimdi ben oyunun grubuna katılıp geleyim. Evet arkadaşlar. Ben oyunun grubuna katıldım. Ve peti bize verdi. beş veriyor. Equip dedim. Bana ooo bayağı işe yarıyormuş petler. Arkadaşlar yalnız. Evet arkadaşlar. Bin yapıp geldim, gördüğünüz gibi bir var. Hemen tık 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 tık. Oo. Vay. Oo, bayağı oldu. Şimdi bununla bir pet açıp gelelim valla. Şimdi en son duvarın gücü kaç? iki bin beş yüz değil mi? iki bin beş yüz kasayım ya. Ya da pet açalım. Güçlerine bakalım. Ona göre hızlı bir şekilde ben şey yaparım. Bayağı hızlandık ama ya. Yok yani. Hemen çat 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 çat. Direkt kuruyoruz yani. Ve tamam, beş binim oldu. Şimdi beş binlik yumurtadan açıyorum. Ve bir çıktı. Onluk. Yani gücü kaç? üç. Bayağı iyi. Şimdi bakalım. Yalnız iyi geliyor. Hakan give ready mi? Nerede? Strange vardı. Oo, bayağı iyi. Vay. Biz bunu iki binlere gitsek. Aa, burada, burada da bir şey varmış. Yüzde bir şanslı şu pet yumurtası çıksa var ya. Coşar gideriz vallahi. Hadi bir, bin. Yes. Bin geldi arkadaşlar. Şu anda tüm duvarları tek atabiliyoruz. Gördüğünüz şekilde tüm duvarlara tek atabiliyoruz. Oyunda kaç pet takılıyor? üç pet takılabiliyor. Artı bir, bir pet ne kadar ona bakacağım. Şimdi artı, artı bir pet ne kadar? Pet equip. O yetmiş beş. üç ise ben iki tane alayım bundan. Arkadaşlar. Bir alıyorum. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alabiliyorsak süper. Ben alıyorum abi. Tamam. Artık beş pet takabileceğiz. Tam beş pet. Tabii açacağız önce. Önce açmamız <laughs> gerekiyor. O yüzden ben on desek bir pet açarım. Ay. Bir dakika bir dakika. Şimdi hesaplayayım ben. Bir tane beş yapsak yani. Hatta şimdi ilkini yapıp öyle bir hesaplayalım bence.
Tamam. Şimdi benim beşim var. beş binim var. Ee, beş ise bir beş daha olsa dört. on beş bin yapalım. üç tane pet açalım. Çok uzun sürecek mi bilmiyorum ama kolay sürüyor yani, tık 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 hepsine tek atabiliyoruz zaten. Gördüğünüz şekilde. Ve bir tane daha taktık. Bu arada oyunun grubuna katılmanızı tavsiye ediyorum ya. Yani bu arada eski Roblox'a girmek zorunda kaldım onun yüzünden. Yeni Roblox'a gruba katılmayı bilgisayardan nasıl bilmiyorum. Eski Roblox'a girip yaptım. Neyse. O yüzden biraz uzun sürdü aslında. Keşke eskisinde kalsa. Direkt tık diye girerdim. Video hızlıca devam ederdi. Bu arada biz konuşurken on oldu. Şu an bayağı hızlı kasılıyoruz. Gerçekten bayağı iyiyiz. Bum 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 bum. Vallahi duvarlar bize yetişemiyor. Son üç bin kaldı. üç kere daha buraları kırarsak hep. Bir, iki tane, iki kere daha. Hemen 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 hemen. Son bir. Yok artık, daha yanına gelmeden vuruyoruz. Ve şimdi üç pet açalım. Birincisine açıyorum. Hadi panda. Nezi çıktı. Hadi. O iyi iyi iyi. İyi ve son yumurta hadi. Ya çok kötü ya. Oo top bir yani. O kadar mı kötü olur? Gerçekten şimdi deneyelim. O bayağı fazla. Ben bunu bir üç bin yapayım. Tamam. O zaman on bin yapıp öbür bölgeye gidelim. Bu oyunun ben devamını getiririm bu arada. Eğlenceli çıktı. Oyun hakikaten eğlenceli. Aa, gift ready diyor. Bunu da alalım. Oo, beş yüz strange daha verdi. Ve benim petler de buna şey verdi sanırım. Hmm. Şimdi bir daha strange verecek bu arada bize. Onu da aldım. Bu da yedi yüz elli verdi. Vay be. Bir sürü gücüm oldu. beş petim var tam. Ama Robux'un gücü işte. Tık tık. Hemen açtık. Bu arada eski karakterim mi dursaydı bu mu daha iyi sen, sizce? Bence bu da iyi, öbür de iyi. Yani ben iki, iki karakteri de arada kullanırım.
Bu arada üç win kaldı. Öbürü yedi dakika sonraymış ödül ödül. iki win. Haydi. Zaten hızlıca win aldığımız için. Ve son win. Hemen tık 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 diye gidelim. Zaten yedi yüz ellinci beş yüzüncü kapıya kadar direkt gidiyoruz. Ve öbür bölge açıldı. Burada yeni bir pet var. Ve buralar bize on beş veriyor. Ve bayağı iyi. Burada bir altı bin yapalım. Çünkü bura bizi zorlayacak gibi gözüküyor. Hemen tık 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 diye zaten çok hızlı sürüyor gördüğünüz gibi. Tamam, altı bin yüz oldu. Şu an tık tık kırıyoruz ve evet takılmaya başladık. Bayağı zormuş bura. Ya ama bunlar kum ya. Biz az önce taş kırıyorduk. Çok saçma olmuş o. Ha, hızlı geldik gerçi burada. Direkt on bin on bin. Ben bir tane otuzluk açarım. O zaman. <clears throat> Burada biraz gelişmemiz gerekiyor. Hakikaten burada gelişmemiz gerekecek. Şu son muydu? Bundan sonraki sondu sanırım. Aynen otuz oldu. Öbür bölgedeki pet kaç? Ee, yüz elli. Hmm. Gerçi bunun bir gücüne bakalım bence. Hadi güzel çıksın. En dandiği niye çıkıyor ya? Yalnız bayağı iyiymiş. Bunu çıkar, bunu tak. En iyi petimiz oldu. Kötü falan dedik de yalnız bayağı ya. Şimdi ben bir otuz bin daha yapayım. Bir tane daha açayım. <clears throat> Ya da tüm petlerimizi buranın şeyinden yaparız. Bilmiyorum. Bu son ve bunu da kıralım. Şimdi biraz çalışalım bakayım. Kaç verecek? Yuu, yirmi bir yirmi bir veriyor. Hmm. Ben o zaman on bin yapayım. Evet arkadaşlar, on bin yapmak biraz uzun sürdü ama karşınızda on bin gücüm var. Aslında bir var. Ama gözükmüyor. Ay, yanlış yere gittim ya. Hı. Neyse, tek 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 tek. Siz kimsiniz? Kim oluyorsunuz? Valla bayağı iyi oldu şu an ya. Hakikaten. Şimdi ben tüm petlerimi şu kalabilir aslında. Yani üç tane daha <clears throat> buranın şeyinden açacağım. Petinden açacağım.
Hemen otuz oldu. Ama ben bir tane daha biriktireceğim. Yani doksan win biriktireceğiz. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Bu videoda bayağı kesit olacak. Öbür videolarda, birkaç videoda mesela ne diyeyim, hangi video diyeyim ona. Murder Mystery'de falan hiç kesme yapmıyordum. Bunda bayağı kesme olacak gibi duruyor. Neyse, kesme severiz, eğlenceli iştir. Şimdi bundan sonra altmış olacak. Sonra da bir dakika. <laughs> Beynim yandı. Ee, sonra da doksan bin yapacağız ve güzel güzel petlerimiz olacak. Ama inşallah en nadir petlerden çıkarabilirim ya. Bir de videonun sonunda ilk petin en güçlüsünü açmayı düşünüyorum. Ee, bakalım oranın en güçlüsü neymiş diye merak ediyorum şu anda. <clears throat> Bundan sonra son bir winimiz daha kalacak. Sonra da doksanı tamamlayacağız. Ama bunlar artık üç sürüyor. Ve tamamladık. Süper oldu. Şimdi açıyorum. Bu birincisi. Hadi. Yine şey çıktı. Hadi ya. Hah. Bir tane tavşik çıktı ve bu da son. Hadi. Ay sürekli bundan çıktı. Allah. Bir dakika. Oo, çıkar. Çıkar. Tak. Tak. Ne var bir de birlik çıkar. Tek. Üf. Bu petler bana deli kastırır. Bayağı iyi bu petler. Bu petler. Hakikaten iyiymiş bu petler. Baksanıza hemen bir K oldu. Artık öbür bölgeye gidelim bence. Hemen bir tane vurayım da hop bom bom bom. Burada hepsi aynı vuruyor. Gel şöyle şöyle daha mı kazanıyoruz ya? İkisine de vuruyoruz ya. Ha, bok buldum. Sanırım ama. İkisine de vurduğu için daha fazla mı kazanıyor da. Bir de double jump mı var oyunda ya? <laughs> Garip bir mantık var. Bum bum bum. Bum bum. Şimdi burada elli bin yapmamız lazım. Hadi bakalım. Bum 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 bum. Ama ben burada biraz güç geliştirsem mi diye düşünüyorum. Bir oranın zorluğuna bakarız, ona göre şey yaparız yani.
Burada bölgenin petleri bayağı güçlü ve sadece bir tane tavşan çıktı. Ya biz mi şanssızız bilmiyorum ama neden tek bir tane? Bari öbüründen çıksaydı ya. Şu dragon mu ne bir şey vardı. Burada öbür bölge su bölgesi. Sonraki maden sanırım. Bizim ilk yer hayattandı yani. Hemen bu bölgeye geçiyorum. Buradaki yüz elli ve buradakiler bize otuz yedi ama hep, hep aynı kazandırıyor sanırım ya. Yuh. O. Ve son sanırım iki bölge. Ha yok, sonra teleport ediyoruz falan. Bir sürü işmiş. Hı. Yandık biz ya. Bu oyun bitmez bu videoda. Yani Robux da harcadık. Biraz. yüz bin oldu. yüz bin kırılmıyor ki. Kırıl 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 kırıl. elli bin gözüküyor, elli bin gözüküyor. iki yüz bin. Yuh. Gift şeyi verdi bana. bin verdi de ne halta yarayacak. Bu son büyük ihtimalle. Ya da bundan sonra bir tane daha var aynen. Bundan sonra bir tane daha varmış. Burada bu ne ya? Eldiven var. Peki bu bir işe yarıyor mu? Ben bunu alayım mesela. Mesela benim ne işime yarayacak? En son otuz yedi geliyordu. otuz yedi, e, hala otuz yedi. Nasıl ya? Allah Allah. Neyse tamam varalım. Herhalde vuruş gücümüzü falan arttırıyor ya. Ama işe yarıyor, onu anladım. Şu an benim gücüm kaç? Bu kadar. Ve beş yüzü, ay yok. beş bini alayım ben. Aynen gücüm azalıyor. Bu seri vurmamı mı sağlıyor ya benim? Anam dört yüz bin ne varmış. O zaman alabildiğimiz en iyisini alalım biz. on bine alamıyoruz ya. Bu kalsın o zaman şimdilik elimizde. <clears throat> Bu son aynen. Haydi haydi haydi. <clears throat> Kırmak üzereyiz. Hadi yüz elli bin kazandım ha. Üf. İyi kazandık. Bu adamın petler blok. Bloğu nereden çıkardım ya? iki yüz ellilik pete bak. Üf. Vallahi şekil. Allah, bunlarla hızlı kasılıyor aslında petlerle. Bir tane petten atacağım. Bakayım nasıl güçlü. Bayağıdır da simülatör oyunları falan da gelmiyor. Ne yapayım ben şimdi? Ya ben biraz kasılsam ya.
Auto clicker da yok bunda. Yeni bilgisayar bu. Triple watch üç tane aynı anda açar. O da stok herhalde. Şimdi şu ne kadar Robux? Hmm. elli ne kadar? elliyi alabiliyorum. Ama ya Robux'um bitiyor. Evet buralar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kas çalışıyordum ben. Oyuna küçük bir update gelmiş sanırım. Gördüğünüz gibi yumurta şuraya gitmiş. Yani neden ben de bilmiyorum. Bu arada ben bu oyunu yedi yüz elli binden sonra bitiyor zannediyordum. Ta şuraya kadar devam ediyormuş. Yani bu oyun üç videoda bitecek diyordum. Bitemezmiş. Ücretsiz şunu açalım arkadaşlar. Hadi Domino's Pet. üç döndürme gelseydi var ya. Ha beş bin mi verdi? Neyse. Kasılmayalım. Ya da biz şu yüz ellilik petlerden biz açmış mıydık? Bir yüz ellilikten açtık mı? Ana yüz ellilik petten açtık. Doğru. Biz en son şeye kasılıyorduk. Pardon ya. Benim bir kafa durdu. Şöyle gördüğünüz gibi daha bir sürü var. Buranın iki katmanı daha var. Bir de üstüne üstlük şey var. Şu anda bundan iki tane, üç tane var hatta. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Bayağı fazla sayılar ama bunlar ya. Çok sayı ya bunlar. Ve winimizi alıyoruz. iki yüz elli win diyor. Bir kere daha win alacağız. Ama pet kaç istiyor? iki yüz elli. Hmm. E, direkt açarız o zaman. Güzel. Bundan sonra hem oranın ilk petinden direkt açacağız. Hem de öbür haritaya geçmiş olacağız. Bam bam bom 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 bom. Bum. Hop çat. Merhaba kardeş. O Lego petleri nereden aldın acaba? Ya senin biraz daha güçlü olman gerekmiyor mu? Benden güçsüzsün. Gerçi bazı pet takıyor değil mi ama ya? O da doğru, biz biliyorsunuz Robux harcadık. O yüzden hadi hoşça kal kardeş.
Adam buraya geldiğinde ben burayı açmış olacağım. Bitti. Şimdi bu arada hediyemizi de alalım. String verdi. Yani az. Netherite. Şimdi ben buranın ilk petinden açıyorum hemen. Hadi güzel bir şey. Sıradan mı çıktı? Hangisi gözükmüyor da ya? Ya en dandiği niye çıkıyor Allah aşkına ya? İyi gene on üç gücü var. Şunu çıkar, şunu tak. Niye o geliyor anlamıyorum. En son kırk beş geliyordu. Şimdi ise elli beş. Yani çok değişmedi. Buranın win'i kaç peki? yedi yüz elli yuh. Hadi bakalım. E bura bitmez ki. Burayı kıramayız ki. Evet arkadaşlar. Bura çok güçlüymüş ya. Bu arada ben bu oyunu çekerim daha. Yani. Çok sevdim abi oyunu ya. Heh. Dünyanın en güzel bug'ı gerçekten. Ana. Tabi nerede başlattı ya? Bir dakika, ben eldivenimi mi sildi? Takılı işte. Eldivenimi ver. Eldiven tak bakayım şunu. Ha. Şimdi şuradan şunu tak. Ha. Geldi. Tamam. Ya burayı ben istesem kıramam ki. Yani olmaz. Hani bunu kırdım, bunu kırdım. E sonrası. Hani bir kere bir bitirmeye çalışayım. Hani bir kere bitirelim. Hiç olmadı. Şuradan şunu alalım. Pataküte pataküte vuruyoruz. Hiçbir şey olmuyor ya duvara. Bundan da üç tane yani daha bir sürü var. Biz yandık. Hani sizin için bir kere tabii ki bitireceğim. Bir kere bitirelim, sonra videoyu kapatalım bence. Bana sorarsanız. Pataküte pataküte yapıştır valla. Oho, bu bitmez ki ya. Oyunda bir de Rabbit de var. Hii. Aa, Rabbit atabiliyoruz. Aa, Rabbit atabiliyoruz. O zaman biz sonraki videoda bence Rabbit atalım. Arkadaşlar. Petleri inşallah silmiyordur ya. İnşallah gerçekten. Bu üç yüz bin veriyor. Yuh. Yuh gerçekten. Vur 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 vur. Daha çok var be.
Yani. Yuh be, sekiz yüz ne ya? sekiz yüz ya. Ben bir sonraki videoda bir milyon falan kasılıp bence öyle geleyim sizin karşınıza. Yoksa biz bittik. Hah. Sonra demire geçtik. Kırılmıyor arkadaş, kırılmıyor yani. Anca kırıldı. Bundan sonra son iki var. Pataküte pataküte giriş. Ne oldu? Başa, baş, başa döndük değil mi? Ha tamam. Teleport diyormuş da şöyle. Ha yok, teleport. Robux'luymuş. Belki alırız. Daha ben alacağımı düşünmüyorum. Gereksiz geliyor şu anlık bana. Dur dur dur. Evet, şunu da kıralım. Buranın ilk winlerini alalım. Videoyu kapatalım. Bir sonraki videoda da dediğim gibi rabbit atalım. Ana takıldı. Aa takıldı. Gitme ya. Ha oto yumruk ve otomatik. Aa bedavaya kendi kasılıyor, nasıl? İnanamıyorum. Ben boşuna uğraşmışım. Gerçekten mi? Abi. Otomatik yumruk ne? Ha bu oto oto yumruk atıyor, anladım. Anladım. Okey. Bak anında oraya gidiyor. Davet ne? Ha boş ver. Oyuna Şirin mi katıldı gerçekten? Yok, tamam. Evet buralar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.